Herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerle birlikte Amway'in bir ürünü olan Amway Home çamaşır beyazlatıcıyı tanıtacağız. Evet, burada sıcak suyumuz var. Gördüğünüz gibi sıcak su soğumadan e, bunu içine koymanız lazım. Soğursa etkisini kaybeder. Şimdi size göstereyim hemen. Şöyle kapağını açıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Biraz fazla oldu. <laughs> Bir şey olmaz. Evet. Şimdi bunu karıştırmanız gerekiyor. Bence elinizi sokmayın. Yanarsınız. Böyle ben kaşık aldım. Size başka bir şey varsa onunla da karıştırabilirsiniz. Evet, bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi köpürdü. Artık kullanılmaya hazır. Kaşığı kenara koyalım. Evet, burada gördüğünüz gibi kirli bir tane çamaşırımız var. Bu kirli çamaşırı içine koyacaksınız arkadaşlar. Bu kirli çamaşır e, çok kirli. Makineye attık, temizlenmedi. Temizleyemedi makine. Gördüğünüz gibi bir sürü lekesi var. Şu köşede çamur lekeleri var. Bir sürü lekesi var. Şimdi içine yavaşça sokacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Elim yandı. Siz sakın öyle yapmayın. <laughs> Evet. Bu temizlendikten sonra sonuçlarını size e, aynı yerden fotoğraflayıp atacağız. Videoyu ekleyeceğiz. Görüşmek üzere.